Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün yirmi bir yirmi yedi Temmuz haftası için burç yorumlarında kahve bakımıyla geldik. Ee, Koç burcu ile başlayacağız arkadaşlar. Sevgili koçlar, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu, Koç olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Ee, beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Evet koçlar, kanalımızın içinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcut. Kanal içeriğine gelerek görebilirsiniz. Ee, kanalımızın süper teşekkür butonu da aktiftir. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. yirmi bir yirmi yedi Temmuz haftasının burç yorumları kanala yüklendi. on ikisi de var. altı altı yüklüyorum. O yüzden işte bugün yüklediklerime bakıyorlar, Başak Burcu yok diyorlar. İlk altı, ikinci altı şeklinde yükleniyor arkadaşlar. Kanal içeriğine girerseniz hepsini görürsünüz. Evet sevgili koçlar, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, öncelikle şuraya baktığımda isminde soy isminde Sivas'ın S'si olan bir kişiden kaynaklı. Bu sende de olabilir bu harf ama sanki bu kişide var. Ondan kaynaklı bir damla gözyaşı dökmüşsün. Yani üzüntü yaşatmış sana. Ee, ama gözünün yaşının dışına akıtıyorsun ve gözyaşının sonu ay olarak oluşmuş. Yani bu üzüldüğün ya da gözyaşı döktüğün mevzu her neyse onunla alakalı bir e, rahatlama yaşayacaksın arkadaşım. Fincanın içine baktığımda beş vakte kadar da bir yola gidiyorsun. Eğiliyorsun böyle bir yere. Yani gitmek istediğin ama ertelediğin bir yer olabilir. Gitmeyi düşündüğün ama vazgeçtiğin bir yer olabilir. Son dakika karar veriliyor ve o tarafa doğru yöneliyorsun. Evet ve bu yolculuk da gayet güzel geçecek gözüküyor koçlar inşallah. Bir alyans çıkmış ama böyle ayrı ayrı. Evli olan koç burçlarım. Hanede sıkıntı olabilir. Ee, hanede sıkıntı yaşayabilirsiniz. Atlatılacak bir sıkıntı. Bir vadeyi vermiş. Bir gün içinde yahut bir hafta içinde bu sıkıntıyı atlatacaksınız. Ee, şu an için ikiniz de sanki ters düşmüşsünüz birbirinize.
Ama bir haftaya kadar aradaki e, o buzlar eriyecek gibi gözüküyor arkadaşlarım. Ee, ayaktan birleşiksin bir kişiyle, yani birbirinize ortaksınızdır, aynı işi yapıyorsunuzdur ya da aklındaki kişidir. Aranızda bir bağ var, sizi bağlayan bir bağ. Bu kişiyle alakalı böyle kafanda büyük bir soru işareti var. Yani netleşemiyorsun, emin olamıyorsun ya da güven sorunu yaşıyorsun. Büyükçe bir soru işaretin var. Ama iki vakit vermiş. Ee, iki gün içerisinde ya da iki saat ya da maksimum iki hafta e, bir konuşmanız olacak. Bu içindeki güven sorununu bitireceksin arkadaşım. Çünkü böyle için rahatlayacak, üzerinden bir yük kalkmış gibi hissedeceksin. Sana doğru gelen bir kişi var arkadaşım. Özgüveni de yüksek, böyle kasıla kasıla geliyor. Kafasının üstünde de bir kadeh. Yani kişi seninle bir şey konuşmaya geliyor ve geldiğinde de bu konuşmanın sonunda bir aydınlanma ya da bir rahatlık ya da bir mutluluk yaşayacağından da emin olarak geliyor. Biraz böyle özgüveni yüksek, hani ben giderim, konuşurum, toparlarım, ikna ederim düşüncesi var bu kişide arkadaşlar. Yani sen kabul etmezsen, ikna olmazsan olmaz zaten ama sen de ikna olacaksın galiba. Çünkü e, karşı karşıya gelmiş, birlikte konuşuyorsunuz. E, bir kişiyi tutmuşsun böyle sırtından. Sanki yol gösteriyorsun. Bir şeyden koruyacaksın. Kardeşin de olabilir, arkadaşın da olabilir. Kastamonu'nun K'sı var isminde ya da soy isminde. Bu kişiyi tutmuşsun, çekiyorsun arkadaşım. Çekeceksin. Sen bir sıkıntıdan kurtaracaksın bu kişiyi. Dans eden bir koç burcu burada. Ama bir bayrağın altında. Yani bir okul olabilir, okul kazanabilirsin ya da uzak mesafede yol yol mesafeyle bu bir yere gideceksin. Ee, resmiyetle alakalı bir zafer durumu söz konusu. Gideceğin şehrin içinde U ya da Ü harfi de olabilir. Ee, ve dans ediyorsun. Yani bayağı mutlu olacağın bir sonuç elde edeceksin arkadaşım.
Evet, eline de geçecek bir beyaz evrak var burada. İki tane de kiraz çıkmış koçlar. Yani böyle bu sana sunulacak bir fırsat ya da sana birisi uzatıyor bunu. Ee, ya fırsat sunacak ya anlatacak ya da yap diyecek, önerecek ama bir kişi sana bir kısmet sunacak arkadaşım. Onun tavsiyesini dinleyeceksin ya da onun tavsiyesiyle hareket edeceksin. Ee, ve bu da senin doğru hamle yapmanı sağlayacak. Üç vakti vermiş. Üç vakit içerisinde böyle bir kişiyle görüşebilirsin. Evet koçlar, dileklerimizi tutalım bakalım tabağınız ne verecek? Kalbinden, gönlünden iki dilek geçirmişsin galiba. Son dakika bir dilek daha eklendi. Ama ikisi birden aktı gitti. İki dileğin de gerçek oluyor. Burada üzgün bir erkek var. Sivri burunlu, uzun çeneli ya da sakallı, kirli sakallı. Ee, böyle ağzına sigara almış, dertli dertli içiyor bu kişi. Yani aklındaki kişi olabilir. Biraz üzgün, kafasının üstü çok karanlık çıkmış. Yani düşünceler var ama e, bu düşünceler onu sanki böyle bir çıkmaza sokmuş gibi. Bu kişinin e, ayağının altında böyle bir şey var, bir engel ama aşıyor. Bir adım atıyor, o engeli aşıyor arkadaşım. Dediğim gibi niyetinde olan kişi olabilir. Önünde var olan bir engeli aşacak bu kişi. Çünkü bunun da kafasının civarında şurada bak üç tane dört tane soru işareti var. Muhtemel seninle alakalı merak ettiği şeyler var. Ve bunları da direkt bizzat sana anlatacak gibi gözüküyor. İki arada bir derede kalmış koçlar. Yol belirliyorsun bu hafta. Karar veriyorsun. Yön seçiyorsun. Ee, bir türlü karar veremiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum dediğin, kalp, kalben ya da fikrinde, aklında ikileme düştüğün bir mevzu var. Burada diyor ki artık o yolu seçeceksin. O kararı vereceksin gibi gözüküyor arkadaşım. Evet koçlar, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım, alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soralım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim.
Trabzon'un T'si çok belirgin verdi. Ee, ve bir rakamını verdi arkadaşlar. Yani bak hatta kişi belirgin çıkmış, adım atıyor gibi. Bir gün, bir saat, bir hafta, maksimum bir ay, maksimum, çünkü kahve bakımı uzak zamanı vermez. Maksimum bir ay içerisinde aklındaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyan alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar, hoşça kalın.